Arkadaşlar merhabalar. Yeni portföyümüze eklediğimiz Hakim Konakları'nda 4+1 daire gezdireceğim sizlere. Hakim Konakları'nda 3 tip 4+1 var. Bu en büyüğü. Mutfağımız kare şeklinde ve son derece kullanışlı. Masayı bile bir köşeye attığınız zaman rahatlıkla çok kullanışlı olduğunu görebilirsiniz. Yine hemen balkondan muhteşem bir manzara var. Burasını balkon için alanlar var. Bakın sosyal tesisleri, yeşil alanları, havuzu, gerçekten burası yaşam alanı. İşte bakın şu an havuz alanını ve bahçemizi görüyorsunuz. Balkonda muhteşem bir manzara. Burası için Hakim Konakları'ndaki bu 4+1 alanı. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok ama hızlıca salonu ve diğer odaları da sizlere gezdirmek istiyorum. 210 brüt, 180 net metrekare olarak burası da oturma odamız. Böyle Fransız balkon sistemiyle gördüğünüz gibi her şey rahatlıkla sığdırılmış. Burası özel bir fiyat arkadaşlar. Bizimle bağlantıya geçin. Bakın salonda da böyle avantgard takımımız sığmış. Kare şeklinde yine kullanışlı. Her şey kullanabilir. Asma tavanlarımızı görüyorsunuz. Her şey dört dörtlük. Dolaplarımız, hızlanacağım. Burada banyomuzu da görelim. 7 yıllık bir site burası. Ben inşaatında da 2015'te buraya özel çekim yapmıştım. YouTube'da da izleyebilirsiniz. Ebeveyn yatak odası. Arkadaşlar her şey sığmış. Burada çok geniş bir giyinme odası ve banyosu, ebeveyn banyosu var. Evet. Bu şekilde hem giyinme odası hem ebeveyn banyosunu gösterelim. İki çocuk odası var. Onları da hızlıca gösteriyorum. Evet. Bakın. Ranzalı bir sistem rahatlıkla sığmış. Çalışma masası iki tane ve diğer çocuk odası. Arkadaşlar özel bir fiyatla sizlerle buluşturuyorum. Rumi Süleyman Nerede emlak sayfalarımızı takip edin. Fiyat alın diyelim. Ayrılmayın.